Değerli fotoğrafçılar, sizlere yeni sezonda kolaylık sağlayacak yepyeni bir haberimiz var. WeAsist artık sizlere online ödeme alma imkanı sunuyor. Randevu planlarınızı web sitenizden oluşturun, kredi kartına taksit seçenekleriyle ödemenizi alın. Kazancınızı enflasyona ezdirmeyin. Çiftleriniz web sitenizdeki randevu al sayfasından işlemlerini kolayca yapabilirler. Şimdi kısaca inceleyelim. Müşteriniz sizin tanımladığınız günlere, hizmetlere ve fiyatlara göre seçimini yapabilir. Müşteriniz satın almak istediği tarihi ve hizmeti kolayca seçerek kendi paketini oluşturabilir. Kişisel bilgilerini kolayca doldurduktan sonra S M S kodunu doğrulaması gerekmektedir. Cep telefonuna gönderilen S M S onayından sonra ödeme paneli açılır. Müşteri kart bilgilerini girdiğinde bankadan kart bilgisi sorgulanır ve izin verilen taksit sayısı alt kısımda seçenek olarak gösterilir. Taksit sayısını seçtikten sonra ödeme işlemi tamamlanması için bankaya yönlendirilir. Ödeme işlemi başarılıysa para Sipay hesabınıza geçer. Ve müşteriye kullanıcı hesabı, ödeme ve randevu bilgileri S M S olarak gönderilir. Siz de yeni ödeme ve randevu hakkında bilgilendirme S M S'i alırsınız. Eğer ödeme başarısız olursa işlemler geçici olarak kaydedilir ve müşteriye yeni bir ödeme bağlantısı S M S olarak gönderilir. Yönetim panelindeki bekleyen işlemler sayfasından henüz tamamlanmamış online ödeme işlemlerini takip edebilirsiniz. İşlem detaylarını inceleyebilir, İsterseniz kaydı tamamen silebilirsiniz. Başarılı işlemler sayfasından ödeme aldığınız tüm randevuları detaylı bir şekilde görebilir, randevu detayına ulaşabilirsiniz. Ödeme hareketleri sayfasından başarılı ve hatalı tüm ödeme girişimlerini inceleyebilirsiniz. Evet değerli fotoğrafçılar, kazancınızın enflasyon kaybına uğramaması için siz de ödemenizi randevu alacağınız zaman tahsil edin. Kafanız rahat etsin, müşteriniz de ödemesini kredi kartıyla taksit seçenekleriyle kolayca yapsın. Böylelikle uzak müşterilerinizden de kolaylıkla randevu alabilirsiniz. Şimdi bu ayrıcalıktan yararlanmak için weasist nokta com'u ziyaret edebilir, bizimle iletişime geçebilirsiniz. WeAsist Fotoğrafçı E-Ticaret Sistemini sizlere sunduk. Görüşmek üzere, hoşça kalın.